Yavaş. Yavaş.
Kafa yukarı. O zaman arkadan dönün. Arkadaşlar, ön tarafta ön tarafta durun. Durun. Evet. Doğru. Aşağı doğru.
Lütfen basın mensuplarından ricamız birkaç adım geri giderseniz hocamız cenaze törenimizi başlatmak istiyor. Lütfen.
Almanca'da yapalım. Salkın abi.
Herzlich willkommen, liebe Gäste. Ich bitte zuerst die Pressemitglieder, den Bereich vorne vor dem Podest etwas freizuräumen. Wir möchten mit der Beerdigung
إلا مثلها فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. صراط مستقيم. دينا قيما ملة إبراهيم فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Bugün burada yaşadığı derin acılara rağmen sağduyuyu ve sabırlı duruşunu asla kaybetmeyen örnek bir insanı, cefakar bir anneyi son yolculuğuna uğurlamak için bir araya geldik. Kalplerimizden geçen samimi dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Çocukları, ciğerpareleri alevler içerisinde can vermesine rağmen yakmanın, yıkmanın, öfkenin, kin ve nefretin değil, geride kalan o küllerin içerisine yeniden sevgi ve barış tohumlarını ekmenin sembolü olan Mevlüde annemize gani gani rahmet eyle Allah'ım.
Amin.
Hatalarını setreyle ya Rabbi, kusurlarını sil ya Rabbi, günahlarını mağfiret eyle Allah'ım.
Amin.
Onun ve burada hayatını kaybeden yavrularının da mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah'ım. Dünyada ateşle sınadığın bu kullarını cehennem ateşinden sen azat eyle Allah'ım.
Auch aus der Politik zeigt Ihnen, welche Bedeutung Mevlüde Genç für sehr, sehr viele Menschen und für unser Land hat. In erster Linie aber trauern Sie natürlich heute um die Ehefrau, die Mutter, die Großmutter, die Tante, um einen Menschen, mit dem Sie ganz persönliche Erinnerungen verbinden und der Sie alle geprägt hat.
Burada gerçekten yirmi dokuz sene önce çok büyük bir acıyı yaşayan, evlatlarını, torunlarını, yeğenini ateşe kurban veren Mevlüde annemizin cenaze töreni için bir araya geldik. Öncelikle kendisine rahmet diliyorum. Geriye kalan ailesine başsağlığı ve sağlıklar diliyorum. Tabii yaşadığı acıya rağmen buradaki Almanya'da yaşayan Türk toplumuna ve Alman komşularına sevgiyi, birlikteliği ve beraberliği sürekli aşılamaya çalışan, dile getiren, acısını yüreğine gömen ve sevgi tohumları eken, gerçekten sabrın çok farklı bir örneğini gösteren çok güzel bir insanı Rabbine uğurladık. Ve buraya bakın, bugün eyalet başbakanı, belediye başkanı, yaşadığı bölgenin siyasileri, kanaat önderleri, Türk toplumunun tüm kademelerinden temsilciler katıldılar. Bu büyük bir gösterilmiş olan sevginin, birlikteliğin ve beraberlik vurgusunun tezahürüdür diye düşünüyorum. Buradan inşallah Mevlüde annemiz Yaşadığı ülkeden doğduğu topraklara, ülkesine bugün yolculuğa çıkıyor. Ama her iki ülke arasındaki bağın da sonsuz bir temsilcisi olacak. Her sene hatırlanacak. Kendisi adına verilecek olan ödüller onun varlığını ve ortaya koymuş olduğu sabrı bir kere daha gösterecek. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın ve bu anlamda milletimizin duygularını paylaşmak için buradayız. Selamlarını, sevgilerini iletmek için buradayız. Yurtdışı Türkler Başkanımız ile beraber burada cenaze törenine katıldık. Şimdi Abdullah Bey cenazeye eşlik edecek ve memlekete, yani ebedi istirahatgahına uğurlayacağız. Rabbim böyle acıları, yirmi dokuz sene önceki yaşanan acıları bir daha yaşatmasın. Maalesef yirmi dokuz seneden sonraki o süre içerisinde de bazı acılarımız oldu. Ama burada gösterilen beraberlik ve dostluk, inanıyorum ki tüm nefreti, yabancı düşmanlığını ve ötekileştirmeyi yok edecek, sevgiyle yok edecek. Tüm buradaki e, Almanya'da yaşayan komşularına da teşekkür ediyoruz.
Bilden Sie bitte eine Gasse, das wäre sehr lieb. Ja? Vielen Dank. Einmal Platz machen, bitte. Ja, bitte einmal Platz machen.